Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle arkadaşlar tripod nedir? Kullanım amacı, yani kutu açılımını yapacağız. İlk başta şöyle bir şey oluyor. Kafası böyle. Şöyle çıkartalım bakalım. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle hemen çıkartalım. Böyle. Şurası oluyor. Açalım. Evet, şunu da bu buraya takılıyor herhalde. Yanlış bilmiyorum. Evet. Bunu da takalım düzgünce. Evet arkadaşlar, bunu da düzgünce taktık. Bu ne işe yarar size hemen kısaca anlatayım. Arkadaşlar mesela video çekeceğiniz zaman böyle hani çok sarsılmasını istemiyorsunuz video çekerken, yani kötü olmasını istemiyorsunuz. Tripodla yardım alabilirsiniz. Bu böyle. Arkadaşlar bu kullanmadığımız eski bir telefonda denemek amaçlı bunu koyacağım. Şöyle. Aslında süper. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu böyle duruyor. Güzel aslında. Benim hoşuma gitti. Ben bunu almamın sebebi arkadaşlar, mesela video çekerken koyacak yer bulamıyordum mesela. Düz durmuyordu. Ondan aldım. Yani yanlamasını da yapabiliyoruz böyle. Bu yan. Orası. Bu tarafa doğru oluyor bir. Hemen şöyle takayım bir. Arkadaşlar ben kullanmaya başladım. Size de öneririm. Güzel yani. Ama bu öyle durmuyor. Çok ağır geliyor telefon. Ama böyle duruyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel yani. Şuradan sıkıştırabiliyorsunuz mesela, bir dakika. Şuradan arkadaşlar. Buradan sıkıştırma yeri var arkadaşlar. Yani öyle oynamamız için sıkıştırabiliyorsunuz. Güzel bir şey. 10 liraya aldım ben. Kutusu da zaten böyle. Alırken rengine bakmak isterseniz yani öyle açmanıza hiç gerek yok. Şöyle kutunun şurasında zaten işaretlenmişler var. Ben kırmızıyı seçtim. Kırmızı da geldi yani. İnternetten sipariş vermenizi pek fazla önermiyorum arkadaşlar. Çünkü yani bazen bozuk gelebiliyor veya bir ayağı kırık olabiliyor. İşte parçası eksik olabiliyor. Yani gözünüzü göre göre alın daha iyi.
Yani döndürülebiliyor. İşte video çekmek için, video izlemek için daha rahat ve güzel. Yani böyle bir şey. Sıkıştırdığınız zaman da çok fazla oynamıyor yani. Ayakları istediğiniz şekli verebiliyorsunuz mesela, oynatabiliyorsunuz. Oynayabilen ayakları var. Mesela şuradaki, bir dakika. Şuradaki gördüğünüz gibi yani böyle kıvrılabiliyor falan. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani öyle düşük bir bütçeniz varsa alabilir herkes. Ha, yok ben öyle istemiyorum diyenler varsa da yani alabilirler yani, pahalısı da var. Ucuzu da var. Benim hoşuma bu gitti. Bunu aldım yani şimdilik. Kutumuzu da geri koyalım. Yani arkadaşlar kısaca güzel. Hoş. Video çekmek için de güzel olur. Tavsiye ediyorum hepinize. Ama internetten almayın arkadaşlar. Çünkü internette dediğim gibi bazen yanlış gelebiliyor veya mesela siz rengin kırmızı seçiyorsunuz, mavi geliyor. Bazen böyle hatalar olabiliyor. Diğer türlü çok güzel yani. Yani videoyu telefonla çektiğim için gösterecek bir alet yok. Olsaydı yani video açar izlerdik. Android ve iPhone'lar için var. Güzel, kullanışlı bir şey. Tabii bundan daha kullanışları var mesela. Kalitelileri var, güzelleri var. Hem ayakları da uzayabilenler var ama işte onların da fiyatı var biraz. Ama eğer böyle mesela atıyorum masa üstünde falan video çekeceğinizde rahat olur yani. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu videomu da burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Kurulumunu da gösterdik zaten. Çok basit. Ama arkadaşlar yani benim bildiğim kadarıyla belirli bir şeye kadar yani telefon sığdırabiliyor. Çok fazla telefon sığmıyor. Yani telefon büyükse sığmayabilir. Deneyin öyle alın diyeyim. Çünkü boş boşuna gitmesin mesela. Benim normal kullandığım telefon yani tam oturuyor ya. Daha fazla açılmıyor şeyi. Yani ona göre siz bakarsınız, dikkat edersiniz. Ondan sonra alırsınız. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.